Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün sizlere nefis bir ev yapımı kıymalı pide tarifi vereceğim. Mutlaka evde pide yapmayı deneyenler, bilenler vardır ama e, bilmeyenler bu tarifi izleyip rahatlıkla evde çok güzel pideler yapabilirler. Pide yapımı için gereken malzememiz en başta mayalı hamur. Yani mayalı bir hamurumuz olduktan sonra içine ne koyduğunuz size kalmış. İster e, sucuklu yapın, ister peynirli yapın, isterseniz sadece domatesle, soğanla yapın. Evet, e, yanlış duymadınız. Domatesle soğanla, hani et yok, sucuk yok, bir şey yok. Ay, hamurunu ince tuttuğunuz sürece domates, soğan, biber artık ne varsa onunla bile gerçekten çok güzel oluyor. İncecik, afiyetle yersiniz. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Kavurmayı unutmuşum. Kavurmalı da çok güzel oluyor gerçekten. Mutlaka deneyin derim. Arkadaşlar şu an tarifte yazdığı gibi kabın içerisinde sekiz su bardağı un var. Bu şekilde yoğurmaya başlamıştım. E, fakat sonra hamuru çoğaltmak istedim. Çoğalınca da makineye sığmayacağı için ben on üç su bardağı unla hamur yoğurdum. Elimde yoğurdum. Yani görüntü sizi yanıltmasın. Benim hamurum çok gözükecek çünkü e, hamurun yarısını pide yapmak için kullandım. Diğer yarısıyla da e, çörek yaptım. Mayalı hamur çünkü hiçbir şekilde ziyan olmuyor. Her türlü değerlendirebiliyorsunuz. Mayalı çörek hamurunu merak ederseniz de kanalımda var. E, mayalı çörek yapımı diye kanalıma girip bakabilirsiniz. Söylediğim gibi hamur tam toparlanmadan makineyi kapatıp aldım, un ekledim ve kalan kısmını elimde yoğurdum. Şimdi tabii unu çoğalttım. Mayayı çoğaltmadım, tuzu çoğaltmadım. Dolayısıyla e, hamur kabarır mı, maya yeterli olur mu diye biraz tereddüt ettim. E, ama korktuğum gibi de olmadı. E, hamuru mayaladığınız zaman e, çabuk mayalanmasını istiyorsanız hamurun ağzına streç filmi kapattıktan sonra bir de poşete geçirin. Temiz bir poşete güzelce geçirip ağzını bağlayın. Sonra da güzelce her tarafını kapatın. Bebekler gibi sarın. Çok çabuk bir şekilde hamurunuz mayalanacaktır. Hamuru mayalanırken ben de iç harcımı hazırlıyorum. Soğan ve biberi doğrayıp karıştırdım. Bu şekilde kullanacaktım. Ama biberlerin acı olmasından dolayı böyle avuç avuç biber koymak yerine tane tane koydum biberi. Siz karışık bir şekilde pidenize koyabilirsiniz.
İç harcım hazır sayılır. Hamurum bir saat kadar bir sürede mayalandı. Bu arada size pratik bir bilgi vermek istiyorum. Benim şu an giydiğim kıyafetin kolları boldu. Bol bir kıyafetle hamur yoğurmak, iş yapmak, hamurla uğraşmak özellikle çok zor oluyor. Hamura bulanmaması için de bu şekilde sardım. Çok zor durumda kaldığım zaman bu şekilde yapıyorum. Çok rahat oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun, fikir olsun. Bu arada hamurumun yarısını tezgaha aldım. Diğer yarısını çörek için kullanacağım söylemiştim. Tezgahın üzerindeki hamurdan altı tane pide yaptım. Siz isterseniz boyutlarını daha küçük kesip altı değil de on iki tane, on tane pide çıkarabilirsiniz. Tamamen boyutları, şekli size kalmış. İlk başta e, hamurlarımın üzerine streç filmle örttüm ama e, fırını açtıktan sonra mutfak ısınınca birazcık yapışır gibi oldu. Yani siz yani üzerini kapatacaksanız altına bol bol un serpin ya da mutfağınız sıcaksa hiç gerek yok, kapatmayın. Burada yaptığım işlem çok basit, aynı zamanda çok da önemli. E, gördüğünüz gibi hamuru aldım, çok az bir şekilde açtım, sonra parçalara böldüm. Ardından hamurla hiç e, uğraşmadan elimle çekip e, sündürerek pide şekli verdim. E, uzatıyorsunuz elinizle böyle bastırarak, oklavaya falan da gerek kalmıyor. E, tam bu sırada yaptığım bir hatayı söyleyeyim ki siz de yapmayın. Açtığım hamurların altına unu serptim ama az serptim sanırım. E, hamurlar yani özellikle sona kalan tepsinin hamurları son üç beze e, yapıştı birazcık. Siz e, benim gibi önceden açacaksanız altına bol bol un serpin ya da birinci tepsi pişerken ikinci tepsinin hamurlarını açın ki e, tepsiye koyarken zorlanmayın. Arkadaşlar pidenin hamuru ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. O kadar da e, iyi pişiyor, iyi kızarıyor. Biraz böyle çıtır çıtır üzerinde de e, koyduğunuz iç harcıyla beraber bütünleşiyor. Hamur kalmıyor arada. Ne kadar ince açarsanız o kadar iyi oluyor. Ama bu demek değil ki hani çok böyle açıp da e, tülbent gibi hani delmeyin. Çok da ince açarsanız zaten kaldırırken yırtılır, e, tepsiye götüremezsiniz ya da iç harcını koyduğunuz zaman delinir.
İç harcımızı doldururken e, kenarlarına da özellikle iki uç kenarına mutlaka güzelce dolduralım ki köşelerini kapattığımız zaman içleri boş kalmasın. Gördüğünüz gibi benim kestiğim hamurlar büyük fırın tepsisinin uzunlamasına tam boydan boya oldu. Bir tepsiye üç tane pide sığdı. Toplamda iki tepsi pidem oldu. Videonun başında da söylediğim gibi hamurun boyutu tamamen size kalmış. Daha küçük pideler yaparsanız daha ince bir şekilde açarsınız. Eminim daha güzel olacaktır. Pidemi yaparken soğanları e, ilk önce en alta döşüyorum. Soğanların üstte kalmasını istemiyorum, yanmasını istemiyorum. Bu yüzden onları en alta gizliyorum. Hem de e, en altta hem fırının altından hem de üstünden güzelce ortada iyice pişsin diye, diri kalmasın diye böyle yapıyorum. İlk tepsim neredeyse hazır gibi. Şimdi üzerlerine yumurtalarını kıracağım. Ben altı pide için dört tane yumurta kullandım. iki tanesini üç pide için, diğer iki tanesini de üç pide için kullandım. Dilerseniz pidelerinizi biraz daha böyle geniş tutup daha yuvarlak daire şeklinde yapıp her pideye bir yumurta da kırabilirsiniz. Ama benim pidelerime bir yumurta fazla gelecektir, akacaktır. O yüzden ben bir yumurta kullanmadım. Yumurtamı çırpmamın sebebi, yumurtayı güzelce çırptım ki hem sarısından hem beyazından bütün pidelere eşit miktarda dağılsın diye. E, döktükten sonra da fırça yardımıyla yumurtanın sarı kısımlarından pidenin boş kalan hamur kısımlarına fırçayla sürdüm. Kalan yumurtayı da pidelerin içine döktüm.
Pidelerim fırına gitmeye hazır. Onlar pişerken ben de ikinci tepsimi hazırlamaya başlıyorum. Bu arada arkadaşlar, e, deminki pidelerin de bir tanesi farklıydı. E, tam çekemediğimi fark ettim. Şu anda size tekrardan gösteriyorum. İki pidemin içine ilk önce soğanı koydum. Diğer pideme ise e, altına salça süreceğim. Bu da farklı bir e, yapma tarzı. Yani isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Fikir olsun diye bunu da size gösteriyorum. Salçalı da güzel oluyor yani. Domatesin olmadığı yerde sürebilirsiniz. Domatesiniz varsa da sürebilirsiniz. Hiç de sürmeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada ben pidelerimi hazırlarken fırından mis gibi kokular gelmeye başladı. E, pidem tamamen pişmeden fırından alacağım arkadaşlar. Burası önemli. E, fırından çıkarmaya tam böyle bir beş dakika on dakika kala alacağım. E, üzerine tereyağını ve kaşarını koyduktan sonra tekrar fırına vereceğim. Bir on dakika daha kızartacağım. Bu e, aşamayı atlamayın. Kaşarını ve yağını e, önce koymayın arkadaşlar. Çünkü e, kaşar zaten kıyma falan pişene kadar çoktan erir ve yanabilir. Tereyağı da aynı şekilde eriyip üstünden akıp gidebilir. O yüzden son aşamada koyduğunuz zaman daha bir lezzetli oluyor. Yağ üstünde kalıyor. Peynirler de güzel kızarmış oluyor. Ama isterseniz hamurları tepsiye ilk koyduğumuz zaman da üzerine sıvı yağ gezdirebilirsiniz. Ben normalde yapıyordum, çekim esnasında unutmuşum. Sonradan da tereyağını eklersiniz. Bu şekilde daha bir güzel olacaktır. İlk tepsim pişmek üzereyken fırından aldım. E, bu esnada görüyorsunuz kenarları kızarmış. Neredeyse pişmek üzere tamamen. Kaşarını ve tereyağını koyup tekrardan fırına vereceğim ve on dakika kadar daha pişireceğim. Pidelerim tamamen pişti. Fırından çıkardım. Hemen ardından ikinci tepsimi de fırına yolluyorum. Görüyorsunuz çok güzel pişmişler. Arkadaşlar mutlaka yapın derim, mutlaka tavsiye ediyorum. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. Hazır yemektense kendimiz yapmak daha iyi diye düşünüyorum.
İkinci tepsimizi de fırına göndermeden önce birini bol acılı yapıyorum. Ekstradan pul biber ekledim. Fırına gönderiyorum. Aynı şekilde birinci tepsimizde yaptığımız işlemi ikinci tepsimizde de yapıyorum. Bir on dakika kala çıkarıp kaşarını, tereyağını ekleyip tekrardan gönderip kızartıyorum. Arkadaşlar ikinci tepsim de fırından çıktı. Bilmiyorum çıtırtısı size kadar geliyor mu? Gerçekten muhteşem olmuş. Mutlaka bu güzel lezzetten mahrum kalmayın arkadaşlar. Yapın. İçine istediğiniz harcı koyarak deneyin. Memnun kalacaksınız. Hiç pişman olmayacaksınız. Videomu izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.